Verilen fx fonksiyonun birinci dereceden türevi soruluyor. F türev x eşittir x küpün türevi üç x kare eksi x'in türevi eksi birdir. üç x eksi birin parantez karesinin türevi soruluyor. F türev x eşittir. Kuvvet başa düşer. iki çarpı üç x eksi bir. Parantez içindeki ifade yani içerinin türevi üç olarak gelir. Ve aradığımız cevap altı çarpı üç x eksi bir olur. Verilen fx fonksiyonunun türevi soruluyor. F türevi x eşittir. Kuvvet başa düşer. iki çarpı parantez eksi x artı bir. İçerinin türevinden eksi x'in türevi eksi birdir. Eksi üç x'in türevi de eksi üçtür. Buradan bir düzenleme yapılırsa eksi bir çarpı eksi x çarpı ikiden iki x, eksi bir eksi artı bir çarpı ikiden eksi iki eksi üç. Yani iki x eksi beş cevabına ulaşılır. Verilen fx fonksiyonu bir çarpım durumunda ve türevi soruluyor. Df bölü dx eşittir. Birincinin türevi eksi üç x'in türevinden eksi üç olduğunu görürüz. Çarpı ikinci x eksi bir bölü x artı e, eksi üç x yani birinci çarpı ikincinin türevi x'in türevi birdir. Eksi bir bölü x'in türevi bölümün türevi uygulanabilir. Paydadan türev alınırken eksi eksi artıya dönüşür. Payın, paydanın türevi bir olacağı için bir bölü paydanın karesi yani bir bölü x kare sonucuna ulaşılır. İşlemleri düzenlediğimizde eksi üç x artı üç bölü x eksi üç x eksi üç bölü x bulunur. Artı üç bölü x eksi üç bölü x'in sıfır olduğunu görüyoruz. Eksi altı x sonuç olur. Fonksiyon f a a'ya bağlı olarak verilmiş ve fonksiyonun a'ya göre türevi soruluyor. Df bölü da ile bunu anlıyoruz. F fonksiyonunun a'ya göre türevi eşittir a küp üç a kare demektir türevi. B sabit olduğundan aynen yazılır. Eksi b kare sabit olduğu için aynen yazılır. A'nın türevi birdir. Dolayısıyla aradığımız cevap üç a kare b eksi b karedir.
Verilen fx fonksiyonu için türev soruluyor. Köklü bir ifadenin türevi içinin türevi bölü iki kök x'te. Dolayısıyla içeriden türev iki x gelir. Paydaya iki kök içinde x kare eksi bir gelir. İkiler sadeleştiğinde x bölü kök içinde x kare eksi bir cevap olur. Verilen köklü ifadeyi türevlemeden önce üslü ifade olarak ele alıp öyle değerlendirmekte fayda var. Dolayısıyla fx'i x üzeri iki bölü üç şeklinde yazalım. iki bölü üçte iki bölü üç başa düşer türev aldığımızda kuvveti biraz azaltırız. iki bölü üç çarpı x üzeri eksi bir bölü üç olur. Eksi bir bölü üçlü kuvvetli ifadeyi de paydaya indirelim. bir bölü x üzeri bir bölü üç paydada olur. iki bölü üç küp kök x cevap olur. Verilen ifadeyi türevleyelim. Verilen ifadede küp köklü olan bu ifademizde e, üslü sayı şeklinde değil de içinin türevi bölüden gidelim. Dolayısıyla x üzeri dört eksi birin türevinden dört x küp bölü üç çarpı küp kök x üzeri dört eksi birin parantez kuvveti. Bakın orada birdir kuvveti. Dolayısıyla küp kök olduğu için üçten bir çıkarsa iki olur ve kök içi kuvveti iki olarak düzenlenir. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Verilen fonksiyonda istenen limit değeri h sıfıra giderken soruluyor. H sıfıra giderken yerine yazıldığında, h yerine sıfır yazıldığında elde edilen limit değerinin ne olduğunu bulacak olursak sıfır bölü sıfır belirsizliği olur. Bu belirsizliği çözmek için L'Hopital kuralı uyguluyoruz. H'a göre pay ve paydanın ayrı ayrı türevini almamız gerekiyor. Buna göre limit h sıfıra giderken fx artı h'ın türevi çarpı içinin türevinde h'ın türevi bir olduğu için bir gelir. Dolayısıyla türev budur. Fx sabit olduğu için sıfırdır türev. H'ın türevi de birdir. H yerine sıfır yazdığımızda f üssü x arandığını anlarız. Dolayısıyla verilen fonksiyonun x'e göre türevini alıyoruz. iki x, x karenin türevi iki x, eksi iki x'in türevi eksi ikidir.
Yine verilen fonksiyona göre limit değeri soruluyor. Limit değerinin karşılığını bulmak istediğimizde h yerine sıfır yazdığımızda sıfır bölü sıfır belirsizliğini görüyoruz. L'Hopital kuralı uygulamalıyız. Yani payın ve paydanın ayrı ayrı türevini almamız gerekiyor. Payın türevinden f türev x artı h bölü h'ın türevi de bir olduğundan limit h sıfıra giderken f türev x artı h'ı buluruz. H yerine sıfır yazdığımızda f türev x'i buluruz. Demek ki verilen fonksiyonda türevi bulacağız. F türevi x eşittir iki x'in türevi ikidir. üçün türevi sıfırdır. Verilen fonksiyona göre limit değeri soruluyor. Yerine h yerine sıfır yazdığımızda sıfır bölü sıfır belirsizliğini görüyoruz. L'Hopital kuralını uyguladığımızda h yerine sıfır, limit h sıfıra giderken f türev iki h çarpı iki h'ın türevinden iki çarpan olarak gelir. Eksi f türev üç h çarpı üç h'ın türevinden üç gelir katsayı olarak başa. Bölü h'ın türevi birdir. H yerine sıfır yazdığımızda iki f üssü sıfır eksi üç çarpı f üssü sıfır, buradan eksi f üssü sıfır elde edilir. Demek ki türevde f üssü sıfır eksilisini bulacağız. F türev x dediğimiz eksi iki x'tir. X, eksi iki eksi x karenin türevi eksi iki x'tir. Dolayısıyla f türev sıfır bulmak için x yerine sıfır yazmamız lazım. F türev sıfırın sıfır olduğunu biliyoruz. Yani eksi f türev sıfır da sıfır olur. Verilen fonksiyona göre limit x bire girerken değer soruluyor. X yerine bir yazdığımızda sıfır bölü sıfır belirsizliğini görüyoruz. L'Hopital uygulamasında payın türevinden f türev x, paydanın türevinden bir gelir ve x bire giderken limit değeri f türev biri bize verir. F türev biri bulmamız gerekiyor. F türev x eşittir iki çarpı ikiden dört x eksi beş bulunur. F türev bir sorulduğu için x yerine bir yazdığımızda bulduğumuz bu türevde dört çarpı bir eksi beşten eksi bir bulunur. Verilen fonksiyon grafiğine göre f türev üç sorulmaktadır. F türev üçü bulabilmek için fonksiyonda grafiği dikkate aldığımızda burada bir tanjant oluşturarak o noktanın e, teğetinin eğimini bulmuş oluruz. Yani f türev üç dediğimiz bir alfa açısı belirlediğimizde oluşan üçgende karşı bölü komşudan tanjant alfayı dört bölü üç olarak buluruz. dört bölü üç tanjant alfa yani f türev üçtür. Bizden de istenen cevaptır. Verilen fonksiyona göre türev al dendiğinden f türev x artı bir çarpı içinin türevi birdir, eşittir. üç x'in türevinden üç gelir, sabitten sıfır gelir. F türev x artı bir eşittir üç cevaptır. Fonksiyon türevi isteniyor. Verilen fonksiyon türevini aldığımızda d e, eksi x artı bir bölü dx eşittir iki x eksi üç olur. Tabi d türev alırken sol tarafta eksilik gelecekti. Yanlışlık var. Dikkat edelim, C'dir cevap. Verilen fonksiyonda türev üç değeri soruluyor. F türev x kare eksi bir çarpı içinin türevinden x karenin türevi iki x gelir. Eşittir üç x kareden altı x olur. dört x'ten de artı dört olur. Dolayısıyla f türev üçü bulmak için f türev x kare eksi birde x kare eksi biri üç yapan değeri araştırmalıyız. Buradan x kare eşittir dört, x eşittir eksi artı iki olur. Bizden f r artı yani x'in pozitif değerleri söylendiğinden x yerine iki almalıyız. Yani x yerine iki yazmam gerekiyor. Dolayısıyla iki çarpı iki çarpı f türev ikinin karesi eksi birden üç olacaktır. Eşittir altı çarpı iki artı dört. dört f türev üç eşittir on altı. F türev üç eşittir dört olur. Verilen hx fonksiyonu bir çarpım şeklinde. Dolayısıyla türevde iki değeri soruluyor. H türev x'i araştıralım. Çarpımın türevi h türev x eşittir. X'in türevi birincinin türevinden bir gelir çarpı ikinci fx artı birinci çarpı ikincinin türevi. Yani f türev x gelir. H türev iki sorulduğundan x yerine iki yazmamız gerekiyor h türev ikiyi bulmak için. H türev iki eşittir bir çarpı veya işte f iki artı iki çarpı f türev iki. f iki değerini bulmamız gerekiyor. ikiye karşı altı olduğunu görüyoruz. Artı iki çarpı f türev üç. Onu da üçgenden yararlanmalıyız. Burada yükseklik altı, taban uzunluğu da dört olan e, alfa değerini koyduğumuzda Tanjant değerimizin f türev üçe karşılık geleceğinden altı bölü üç olduğu, yani iki olduğunu görüyoruz. Yerine yazdığımızda aradığımız ifadenin on olduğunu buluruz. Verilen fonksiyonda bölümün türevi soruluyor. H türev x eşittir payın türevi f türevi x çarpı payda eksi paydanın türevi x'in türevi birdir çarpı pay fx bölü paydanın karesi yani x kare bulunur. Bize h türev dört değeri sorulduğundan x yerine dört yazıyorum. F türev dört çarpı dört eksi f dört bölü dördün karesi araştırılmalı. F türev dörde bakacak olursak bir alfa değeri koyduğumuzda burada taban uzak, uzunluğunu bulmamız zor. Dolayısıyla alfa açısını yöndeş olan ileride bir yere götürdüğümüzde oluşan üçgenden tanjant alfayı bulabiliriz. Dolayısıyla buradaki yüksekliğimiz üç birimdir. Yatay uzunluğumuz da dört birimdir. Tanjant alfa üç bölü dört olarak f türev dördü bize verir. Dolayısıyla üç bölü dört çarpı dört eksi f dört değerinin de altı olduğunu biliyoruz. Yerine yazdığımızda bölü on altıdan aradığımız cevaba eksi üç bölü on altı olarak ulaşırız. Bir parçalı fonksiyon verilmiş ve bu parçalı fonksiyonun e, için parçalı fonksiyon için a çarpı b değeri soruluyor. Fonksiyona baktığımızda parçalı fonksiyonda x bir kritik noktadır. Dolayısıyla bu noktada e, sürekli ve türevli ise sürekliliği sağlamamız gerekiyor. f bir değerinin kritik noktada aynı olması gerekiyor. X yerine bir yazdığımızda alt ve üst parçada değerleri birbirine eşitlediğimizde aradığımız değerlerin gittiğini görüyoruz. Aradığımız a değerinin iki a eşittir eksi altıdan a'yı eksi üç olarak buluruz. Aynı şekilde türevden bahsettiğimizde sağ türev sol türev x eşittir bir noktasında eşit olmalı. Üst parçadan alınan türevle alt parçadan alınan türevin x yerine bir yazılarak eşitlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla üstten iki a x artı b türev olarak gelir. Alt taraftan da üç a gelir. Bu iki türev değerinde x yerine bir, a yerine eksi üç yazılarak ifadeler birbirine eşitlenmelidir. Dolayısıyla buradan a yerine eksi üç yazıldığında x yerine de bir yazacağız. Eksi altı çarpı bir şeklinde düşünelim burayı.
artı b eşittir eksi üç çarpı eksi üç. Dolayısıyla b değerini bulmak için işleme devam ettiğimizde b eşittir eksi üç bulunur. B eksi üç, a da eksi üç. Bizden istenen a çarpı b değeri eksi üç çarpı eksi üçten dokuz olarak bulunur. Türev fonksiyonu verilmiş. Verilen türev fonksiyonunda ekstremum noktalar sorulduğundan artıdan eksiye geçişte, yani artıştan azalmaya geçildiğinde bir max vardır. Türev değeri için konuşuyoruz. Eksiden artıya geçtiğinde, azalmadan artışa geçildiğinde bir e, minimum vardır. Dolayısıyla bir fonksiyonda yerel minimum, yerel maksimum, ekstremum noktalar olarak adlandırılır. Bunları araştırdığımızda eksi dörtte, eksi altıda, eksi ikide, birde ve beş noktalarında ekstremum değerler olduğunu görüyoruz. Toplam dört değer, beş değer vardır.